Herkese merhabalar. Bugün sizlere Ausbildung yeri arama vizesine gelen değişikliklerden bahsetmek için buradayım. Öncelikle Ausbildung nedir, kimler başvurabilir, bunlardan bahsedeceğim. Ausbildung, Almanya'da bir çıraklık ve mesleki eğitim şeklidir. 3 yıl sürecek olan bu eğitim hem teorik hem de pratik deneyimi içermektedir. Bu eğitime maaşlı mesleki eğitim de diyebiliriz. Aylık ortalama 1000 € kazanarak aynı zamanda mesleki eğitiminize devam edebilirsiniz. Peki Ausbildung yeri arama vizesine kimler başvurabilir? Mart 2024'ten itibaren ikamet yasasına gelen düzenleme ile beraber 25 olan yaş sınırı 35'e yükseltildi. Gerekli Almanca dil bilgisi B2'den B1 seviyesine düşürüldü. Artık 35 yaşını doldurmamış olanlar, B1 Almanca dil sertifikasına sahip olanlar ve lise diplomasına sahip olanlar Ausbildung yeri arama vizesine başvuru yapabilecekler. Ausbildung yeri arama vizesi için gerekli olan bir diğer konu ise bloke hesabınızda yaklaşık 6000 euro olmasıdır. Bu parayı Almanya'ya geldiğinizde kullanabileceğinizi sizlere hatırlatmak istiyorum. Rheinland Privatschule olarak iş bulma sürecinde sizlere profesyonel destek sağlamaktayız. Detaylı bilgi için iletişim bilgilerimizden bizlere ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.